Hepinize merhaba. Bugün Brawl Stars kutu açılımı videosu. Bakın buradan daha çok kutumuz var buraya kadar. Tam da bir de kutu kupa yolunda savaş kutusu var işte. Hadi başlayalım. Ben Jacky çıkmasını çok istiyorum ya. Daha Jacky bile yok bu hesapta. İnşallah bir Jacky çıkar. Mega beş. Keşke beş yazmasaymış. Savaş hop. Bir şey çıkmıyor. Bunu kime versem kime versem. Bunu kime versem kime versem. Leon var. Leon'a veremem. yedi seviye sonra aksesuar çıkıyor. yedi seviye yapmam zaten. altı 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 üç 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 üç. Neyse bu kalsın. Şimdi karakter çıkarsa onu yükseltirim. Bir şey çıkmıyor ki ama zaten. Kaç tane bir şeyimiz kaldı? üç mü? Yapma ya. Oo. Bekleyin. Şşş. Daha yanlışlıkla dokundum ya. En son. En son. Bekleyin. Bekleyin. Sakin. Sakin olalım. Bekleyin. Totem. Evet. otuz oldu. Bir şey geliyor mu? Nasıl bir şey gelmiyor ya? otuz altı yazınca bir şey geliyor. Bakın otuz altı yazıyor. Ama bir şey gelmedi. Anlamadım. İki yazdığı için mi gelmedi? Of ya. Keşke gelseydi. Ama bir tane de bir şeyimiz varmış. Onu kaçırmayalım. Neyimiz varmış? Neyimiz varmış? Ha, bu muydu ya? Buna verelim hop. Bakın size bir şey göstereceğim. Bakın burada ne var? Burada şey var. iki gün on kaç saat? De on saat sonra Squeak gelecek. Hemen bunu bir deneyelim şöyle. Anam şarj bitiyor. Bakın atışları böyle. Bomba atıyor her yere. Duvara da yapışıyor. Ulti kasıp göstereyim hemen. <laughs> Ulti kasıldı. Şimdi robotun her tarafına kadar yapışır, kaç vuracak çok merak ettim. Attım. Bum. Aha, kaç vurdu? altı bin, çok iyi. Vur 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 vur. Bekleyin şimdi ultisini net bir şekilde görelim. Böyle her yere bomba atıyor. Tamam. Bay bay. Tamam. Hepinizi seviyorum. Videoyu benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.